Saatlerin ileri veya geri alınması her zaman bir tartışma konusu olmuştur. Bizim ülkemizde de son yıllarda oldukça tartışılan bir konu biliyorsunuz. Bunun bir de seyahat tarafı var. Başka ülkelere, hatta bazen başka kıtalara seyahat ettiğinizde hem fiziksel hem de ruhsal olarak uyum sağlamak çok zor. Uluslararası çalışanlar da bir toplantı söz konusu olduğunda mesela hangi saatte, kimin saatine göre olduğunu algılamakta zorlanırlar. Her şekilde gezegenimizin hangi bölgesinde bulunursak bulunalım, saatlerimizi güneşe göre ayarlamak üzere dizayn edilmiş zaman dilimleri her anlamda kafa karıştırıcı olabiliyor. Ancak zaman dilimleri temel olarak aslında hayatı kolaylaştırmak için düzenlenmiştir. İnsanlık daha mobil olduktan sonra ise bu düzenleme çok daha hayati bir hale almıştır. Öncesinde ise saatler sadece güneşin konumuna göre ayarlanıyordu. Bunu örneğin Londra'da öğlen saati 193 km batıdaki Bristol'dan 10 dakika daha erken geliyordu gibi anlayabiliriz. Fakat bu konu 1800'lere kadar çok da problem değildi açıkçası. Bahsettiğimiz tarih ise trenlerin hayatımıza girişine denk geliyor. Trenlerle insanlar bir yerden bir yere çok daha hızlı hareket etmeye başladığında insanlar sürekli tren saatlerini karıştırıyor, treni kaçırıyor ve sürekli geç kalıyorlardı. Daha da kötüsü saatlerin bir standardı olmadığı için tren kazaları çok yaygın hale gelmeye başlamıştı. Amerika gibi çok büyük bir ülkede bu çok daha zor bir durum haline gelmişti tabii. O zamanlar Amerika'da 300 ayrı zaman dilimi kullanılıyordu. Karmaşayı bir düşünün. Sonrasında tren yolları ile bu dilim 100'e kadar indirildi. Sonunda İskoç mühendis Sir Sandford Fleming 1876'da İrlanda'dayken trenlerin kalkış saatlerinin yine yanlış yazılması nedeniyle bir treni kaçırınca artık bu işe bir son verilmesi gerektiğini anlamıştı. Fleming dünyanın 24 ayrı zaman dilimine bölündüğü, her birinin dünyanın çevresinde 15 derecelik açı ile düzenlendiği bir sistem tasarladı. Bu çok daha kolay ve mantıklı sistemi dünya çok kısa sürede benimsedi. Bu sistemde baz alınan yerel güneş saati değildi. Saatler burada İngiltere'deki Royal Greenwich gözlemevine göre bölünen dilimlere göre hesaplanıyordu. Kısaca GMT olarak bildiğimiz Greenwich Mean Time yani Greenwich zamanı da güneş Greenwich'teki başlangıç meridyeninden geçtiğinde hesaplanan ortalama gündüz süresine göre hesaplanıyordu. Burayı ayrıca sıfır boylama olarak da biliyoruz. Doğu ve batıyı ayıran çizgi. 1883 yılına gelindiğinde ise Kuzey Amerika'daki demiryolları işleri daha da kolaylaştırıp Doğu zamanı, merkezi zaman, dağ zamanı ve Pasifik zamanı olmak üzere 4 zaman dilimi kullanmaya başladılar. Birçok şehirde bu sistemi belirleyerek Amerika'da standart sistem olmaya başladı. Fakat yine de Greenwich başlangıç meridyeni olarak hesaplandı. Zira bazı şehirler başlangıç meridyeninin kendi şehirlerinden geçmesi gerektiği gibi bir rekabete girmişlerdi. Ancak bahsettiğimiz sistem 1800'ler için de elbette. O zaman için idealdi.
Bugüne geldiğimizde ise özellikle uçaklar ve internet sonrasında 20. ve 21. yüzyılda zaman dilimleri tekrar problem olmaya başladı. Mesafeler daha da kısaldı. İnternet ve mobil cihazlarla zaman tüm kültürlerde 7/24 akan bir olgu haline geldi. Artık zaman veya mekandan bağımsız birçok uluslararası etkinlik gerçekleştiriliyor. Bu nedenle 2012 yılında Richard Conn Henry ve arkadaşı Steve Hanke daha basit bir çözüm sundular. Zaman dilimlerinden tamamen kurtulmayı ve tüm dünyayı sadece UTC olarak bilinen Universal Time Coordinated, yani eş güdümlü evrensel zaman adını verdikleri bir sistemi benimsememiz gerektiğini önerdiler. Bu sistemde saat bir yerde 9 ise diğer her yerde ya akşam ya da sabah 9 olacaktı. Bu sayede tüm seyahatler çok daha kolay olacaktı. Hem de evrensel olarak insanlar aynı saatleri paylaştığı için gerek online konferanslar gerekse finansal işlemler çok daha kolay olacaktı. Bu sayede tüm karmaşa sona erecek ve hayat çok daha kolay olacaktı. Ayrıca bu sayede örneğin bugün İstanbul'da yaşayanların yaşadığı gibi zaman diliminin batı ucunda bulunanların yaşadığı uykusuzluk ve bağlantılı ruhsal sorunların da önüne geçilebilir diyorlar. Bununla alakalı bir de bilimsel çalışma mevcut bu arada. Sosyal jet lag adını verdikleri bir durum bu. Zaman diliminin yanlış yerinde bulunmak gerçekten insanların ruhsal sağlığını bozuyor. Bu öneriye birçok kesimden destek de geldi bu arada. Ve belirli bir oranda bazı kurum ve oluşumlar bu sistemi uygulamaya koydular. Pilotlar ve hava kontrolörleri mesela Amerika'da özellikle bu evrensel zaman dilimini uyguluyorlar. Tabi uluslararası para birimlerine bel bağlayan borsa uzmanları da fiyatların standart olabilmesi için UTC zaman dilimini kullanıyorlar. Ve elbette internet. Bir de bu işlemlerle ilgisi olmayan milyarlarca insan var tabi. Bu zaman diliminin onları nasıl etkileyeceği ile ilgili olarak Hanke şöyle söylüyor. Bu zaman dilimi ile ilgili insanlar genellikle güne karanlıkta mı başlayacağız sorusunu soruyorlar. İşe karanlıkta mı gideceğiz? Hayır, siz yaşamınızı yine gündüz sürdüreceksiniz. Onda bir değişiklik olmayacak. Ancak siz işe saat 2'de gideceksiniz mesela. Tek değişiklik bu olacak. Gün sizin için 2'de başlayacak. Buna alışmanın bir süre alacağını elbette söyleyebiliriz. Ancak çok geçmeden uyum sağlanacaktır. Sadece güne başlama saatleri değişecek. O kadar. Çin'de mesela bu problem şöyle çözüldü. Bazı bölgeler çalışma saatlerini bu şekilde yerel olarak düzenleyerek bu büyük problemi ortadan kaldırdılar. İlginç bir çözüm olduğu kesin. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.